Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün tipsiz geri döndü ve yeni güncelleme geldi. Arkadaşlar bu arada ben güncellemeyi pek beğenmedim. Ama şey, tipsiz neden gitti? Neler oldu tipsize? Tipsizle kavga mı yaşadık? Onları falan filan söyleyeceğiz ve aynı zamanda da yeni güncellemeyi inceleyeceğiz.
Ben güncellemeye bayıldım bu arada. Çok tatlı.
<laughs> O, o zaman arkadaşlar hemen başlayalım. Arkadaşlar ben güncellemenin şu kısmını beğenmedim. Yani dünya denize dönmüş. Ben bu kısmını pek beğenmedim. Hava kötü olmuş biraz ya.
Bence de yani Yunus yüzüyor havada. Bu ne?
<laughs> Arkadaşlar bu arada yani P K X'de bayağı bir değişmiş. Ben yani deniz ortaya gelir falan filan diye bekliyordum. Keşke öyle olsaydı.
Ama yeni gelen ev çok kötü.
Evet. Ben, ben arkadaşlar bu arada
Almanızı hiç tavsiye etmiyorum yani.
birçoğunuz fark etmiştir. Normalde benim elmasım sekiz.
Bütün elmas boşa gidiyor.
Benim normalde elmasım sekiz yüzlerde dokuz yüzlerde falan olurdu ama birçoğunuz fark etmiştir ki benim şu an yüz sekiz elmasım var. Arkadaşlar ben bir mallık yapıp yani evin içine bakmadan hemen evi aldım yani. Bir de elmasla aldım. Ben gerçek parayla alınmıyor zannediyordum ama oradan satıştan nal gibi gerçek parayla alınabiliyor.
Yani gerçekten büyük bir şelale. Bir de bana e, birinci günden yani dünden e, günlük kutuyu açtım ya, kızın saçı çıktı, çok güzel.
<laughs> Evet ya, ben çok beğendim ama arkadaşlar ben çok üzgünüm ya. Elmasım bitti. Ve arkadaşlar bilim insanı Sky, Glitch, Flicker burada. Ve arkadaşlar burada bir gemi var. Sonracıma Flicker böyle bu, buraya çarpmış. Glitch burada ne yapıyor bilmiyorum ama Carmela gibi bir şey yapıyor herhalde topraktan.
Hiç ölüyor.
Flicker başım neredeyim böyle? Bir dakika. Flicker hafızasını mı kaybetti?
Oha.
Glitch ne diyor?
Hafızası gitti.
Arkadaşlar bu arada ben Glitch'le bir fotoğraf çekindim yani.
Glitch geber.
Hatta onunla da edit de edit bile yaptım. Kanalımda yayınlamışımdır belki, tam bilmiyorum. Glitch ne diyor? Beni yendiğini sanıyor ama yanılıyor. Amacıma ulaştım. P K X'yi sular altında bıraktım. Ha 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 ha. Nasıl yani?
Gerizekalı Glitch.
Öldüğüm ha.
Arkadaşlar aslında glitch mi bu güncellemeyi yaptı? Nasıl yani? Bir dakika, Sky'le bilim insanı.
Güncellemeyi glitch yapmış. Pislik glitch. Bir şey diyeceğim, şu su var ya.
Sky'le...
Oraya gitsene bir.
Tamam bekle, Sky ve bilim Sky ve bilim insanı ne diyor ona bir bakalım.
Orada bir tane yer var.
Su altında canlılar mı varmış? Balıklardan bahsetmiştin değil mi? Bu Japon balığı, tatlı su çipurası, pirana, pirana mı? Ve iri ağızlı kara levrek. Pirana mı? Nasıl yani?
Bu ne?
Pirana derken?
Bir timsah yazmamışlar şuraya. Timsah da.
Harbiden. Bir de köpek balığı yazsaydınız pirana biz öldürür lan. Su altındaki tüm canlıları tanımak istiyorum. Bir de tanırken ölürsün Sky. Sky'cim ölürsün.
Geber Sky geber.
Pirana var.
Hiç sevmiyorum.
Pirana var. Bilim insanı. Harika değil mi? Ben de denizlerde yaşayan türler hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorum. Sen zaten biliyorsun ki abicim, sen bilim insanı değil misin? Bu sefer bambaşka bir balık tutmaya ne dersin?
Bilim insanısın gerizekalı. Her boku biliyorum.
Sadece en yetenekli balıkçıların yakalayabildiği bir tür duydum. Arkadaşlar ben balık yakalamak çok istiyorum ama defalarca denediğim halde bir tane bile yakalayamadım. Umarım sizin şansınıza bu sefer yakalayabilirim.
Ben de. Çok sinir bozucu.
Benim bir arkadaşım yakaladı. Yani minnoş konuşan petim yakaladı. Ama yani o hem de bir sürü yakaladı. Tekte yakaladı diyebilirim.
Bu arada Minnoş'u bu videoyu alacaktık ama telefonlara cevap vermedi.
Evet. O zaman ben balık tutmaya başlıyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Hadi başlayalım.
Bir şey diyeceğim. Acaba çimene atsak da çimen mi yakalarız?
Hı? Çimen? Çimen diye balık mı var? Neyse. Haydi bismillah.
Yerlere vursak, gemiye vursak da gemiyi yakalarız.
Hadi gel ne olur ne olur. Ne olur. Gel lan. Lan balık kaçtı.
Gel bir balık var ya.
Arkadaşlar. Hı.
Nokta nokta nokta. <laughs>
Ama arkadaşlar bu balık nasıl yakalıyor? Ay yakalanıyor. Lütfen yorumlara yazın nasıl yakalanıyor. Ben artık yakalamak istiyorum şu balıkları.
Balık yakalaş. Yakalasak ben yiyeceğim zaten.
<laughs> Arkadaşlar şimdi tipsizin dediği o gizli yere giriyorum.
Şurada bir tane gizli yer var.
Acaba beni nereye attı? Çok merak ediyorum.
Hatta böyle koskocaman bir tane okyanus var. Ben Hera'dan izlemiştim nedense.
Okyanus. Hera.
Başka YouTuber yokmuş gibi Hera'dan izledim.
Oha.
Burası da neresi? Arkadaşlar ben direkt ben kolaylık olsun diye deniz kızı kuyruğunu giyeceğim. Arkadaşlar burada deniz kızı kuyruğunu el, altın biriktirerek alabilirsiniz. Ben direkt ben hemen otomatik aldım.
yirmi bin altın çok ucuz.
Evet çok ucuz ama bazı kişiler alamıyor.
Ben eskiden var ya e, yedi bin altını çok sanıyordum.
Ben iki bin on dokuzda hiç altın elmas nedir hiç bilmiyordum.
Oy.
Arkadaşlar burası çok değişik bir yer.
Bir tane büyük, büyük bir tane okyanus vardı. Orası nerede ya?
Ya burası okyanus değil mi zaten?
Heh şurada.
Sen neredesin?
Ve zıplayınca çok komik oluyor deniz kızı.
Evet. Sen neredesin tipsiz?
Bilmiyorum. Bir de değişti.
Hı. Bir dakika. Bu bu adminin evi değil mi?
Ben bir de U F O evet. Glitch ve Flicker yap.
Aa, bu Z Panter değil mi?
Evet o.
Peki bunun burada ne işi var?
Bilmiyorum ya, sanırım gerizekalı glitch yap.
Arkadaşlar sizce yeni güncelleme, yeni gelecek olan güncelleme ne olacak çok merak ediyorum. Ama şunu biliyorum ki efendim.
Bir şey diyeceğim. Ben bir tane şey yakaladım. Yeni ev var ya hani, e, onun maketi var ya hani, oraya girmiştim. Bir tane duvar kağıdında boto ve farklı renkleri vardı.
Evet arkadaşlar bu arada o duvar kağıt
Yoksa bir sonraki güncellemede boto ve farklı renklerim gelecek.
öyle bir şey olabilir mi bilmiyorum ama arkadaşlar şunu biliyorum. Diğer güncellemede Flicker ve Glitch kesinlikle bir şey çevirecek ve P K X'de dünyamıza garip şeyler olacak gibi düşünüyorum ben.
Çöplük güncellemesi gibi olacak kesin.
İyi de çöplük güncellemesi zaten geldi ya, kıyamet güncellemesi.
İşte onun gibi bir güncelleme gelebilir.
Aman hiç istemeyiz biz değil mi arkadaşlar?
Hiç istemiyorum ya.
Ben de...
Gerizekalı glitch.
Aa, Minnoş aktif oldu. Peki benim niye telefonlarımı açmıyor? Hatta bir, bir de bir defa aktif oldu.
Aa, ara desene.
Aa dur aramaya ekleyeyim mi?
Ekle.
İyi de nasıl ekleyeceğim?
Bilmiyorum.
Bekle, gruptan arayalım. Grup oluşturalım, öyle arayalım. Arkadaşlar bekleyin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, biz grup araması yapıyoruz şu an. Umarım yani gelir Minnoş.
Ee, eşim davet edip ara gel desene.
Tam o zaman ama buradan çıkmam lazım yani.
Ara.
Dur hemen karakterimi değiştireyim. Arkadaşlar <laughs> bu arada benim düşmanımla Minnoş durmadan aktif olup duruyor. Acaba onlar oyun mu oynuyor yani, bilmiyorum.
Alya mikrofonu elini mi koydu?
Aa.
Gelmiyor.
Şu anda sana gösterebilmek için telefonu ağzımla tutuyorum. O yüzden arkadaşlar sesim garip gelebilir, kusura bakmayın. La ben buradan iki saat arayacağımı direkt ben şuradan yapsam ya. O zaman arkadaşlar ben hemen aa, zaten özel dünyadayım. O zaman buradan çıkıp tekrar özel, özel dünya oluşturacağım eğer özel, özel dünyam açılmazsa.
İyi.
Bu arada tipsiz sen
Bir şey diyeceğim, ben şu blokları hiç kimse de göremedim.
harbiden bu arada arkadaşlar yani blokları hiç mi almadınız?
Almadım.
Ben anlamadım ki. Ben olsam hemen alırdım.
Ama çok çirkin hepsi.
Ben çok beğendim de tipsiz sen nerelere gittin ya?
Ve çok ucuz. Bilmiyorum be. Sen bir, bir yerlere atma.
He bu arada bir sonraki videoda Elmas ve Ada'yla buluşmak ister misin?
Evet. Adayı şimdi çıkarsın. Adamı özledim.
Ada'yı özledin mi? O zaman ama ben seni pet olarak yani ikinizi aynı anda pet olarak çıkaramam ki. Hem hem Ada en son uçurumdan atlamıştı. Videonun part ikisini hala çekemedik.
Aa.
Ama arkadaşlar şey çektik ama yani yayınlayamıyoruz maalesef. Bir hata oluştu galiba. Bu yüzden en baştan çekmek zorunda kalacağız. Ve o zaman ben şimdi hemen Minnoş'u davet ediyorum. Umarım ara dediğimde gerçekten de arar, video yayınlayacağım. Ve arkadaşlar
Ben onu aramaya geldim şimdi.
siz de arkadaşlar ha geldi.
Lazım sınırdan bakmadı.
Vallahi da billahi geldi.
Gördüm kış.
Evet video. Aa o almış. Kimden almış acaba? Çok merak ettim.
Aa.
Kim aldı acaba ona bunu?
Ee, ne dans dans ediyor.
El şarkı yok.
Video oyunu diyeceğim. Ha arkadaşlar bu arada P K X'te size bedavaya bir şey ver, veriyor. Bakın. Ara diyor.
Ama bende de var. Bende bir yazıyor. İki veya bir yazıyordu ben.
Evet arkadaşlar, maalesef ki Minnoş video çekemeyecekmiş.
Ee,
Bu yüzden ikimiz videoya devam edeceğiz.
işi varmış.
Ben ne işi olduğunu...
İlk baş arabaya geldi konuştu, sonra işi varmış çıktı.
Evet ben ne işi olduğunu anladım ama her neyse.
<coughs> Hastayım, sesi de değişik.
Önemli değil.
Tipsizin sesini çıkartamıyorum.
Ha.
Kaldı sesim gerçek hayattaki sesimle kaldı. Neyse.
Neyse. Şey şimdi neye bakalım yeni güncellemeyle ilgili tipsiz?
Hmm, bilmiyorum. Mağazaya bak istersen.
Mağaza. Evet aslında haklısın. Ben niye buraya bakıyorum? Arkadaşlar burada Arkadaşlar burada ben bunu ben bunun kırk beş kırk dokuzuncu günündeydim ama maalesef ki sıfırlandığı için ben umursamadım gittim.
Ha, günlük hediye ne?
Hiç yapmayacağım daha iyi yani. Boşuna stres de.
Ben dün on dörtten düştüm.
Ah be. Neyse hemen mağazaya bakalım. Ya keşke şundan üç tane verse ya. Ben bundan çok istiyorum.
on kez reklam izleyip alabilseydik keşke.
Evet ya o zaman ya şu ben şu tavşanı çok istiyorum. Bu ne alaka ya?
Petler benim umurumda olmadığı için ben çıkarsa zaten birisine veririm. O da Aliye'ye veririm.
Arkadaşlar ya ben bu petlere aşık oldum. Çok güzel.
Üf.
Özellikle şu krom uzaylı bulabı çok sevdim. Bir de pembe uzaylı bulabı sevdim.
Hem de çok tatlı.
Evet pembe çok tatlı.
Ama mavisi bence en iyisilerden ikincisi. Benim mavi en sevdiğim renk.
Bence de. Evet mavi de benim en sevdiğim ikinci renk. Yani eskiden ben parıltılı maviyi çok seviyordum.
Özgür'ün de en sevdiği renklerden birisiymiş.
Evet ama en öz, Özgü en çok galiba şey seviyor, beyazı seviyor.
Son videosunda söyledi. Beyaz ve maviyi seviyormuş. Bir tane videosunda söyledi ve Özgür'le tıpatıp aynıyız ya. Yuh.
Şey arkadaş arkadaşlar bu arada yani diğer güncellemede Boto gelme ihtimali yüksek bence.
Şimdi benziyor.
Çünkü biliyorsunuz ki Boto deniz güncellemesinde mi, havuz güncellemesinde mi ne, yaz güncellemesinde gelmişti yalnız hatırla, yanlış hatırlamıyorsam.
Ben. Yaz değil de şeyde gelmişti ya o. Neydi?
Yerçekimi güncellemesinde geldi.
Yer çekimi mi?
Kodla tek alınabiliyordu.
Hmm. Şey arkadaşlar, bu arada siz şeyi merak ediyor musunuz? Boto'nun gerçek hayatta hangi hayvan olduğunu, nasıl görünüş olduğunu merak ediyor musunuz? Sen merak ediyor musun?
Ha, ben biliyorum. Google'dan bakmıştım.
Ben ben bakmamıştım. Bir YouTuber paylaşmıştı ama ben unuttuğum için arkadaşlara göstermek istiyorum. Göstereyim.
Çok güzel, ben bakmıştım.
Göstereyim arkadaşlar.
Göstersene.
Tamam. O zaman hemen.
Duyacağım sanki onları şu anda.
<laughs> Tamam o zaman hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, Boto'nun gerçek hayattaki hali böyle ve bence çok tatlı, tıpkı Yunus'a benziyor.
Bence de.
Ben en çok
Yunus zaten. Yunus türü.
Yunus mu? Aa evet, Boto Yu- Yunus'tu. Arkadaşlar bu arada da be- benim en sevdiğim deniz deniz canlısı Yunus. Ya bence Allah Allah Ekber.
Benim de Yunus.
Peki evet ya, Yunusları ben çok seviyorum.
Yunuslar çok tatlı oluyor.
Hatta onlarla beraber yüzmek istiyorum. Yani ben balıklardan çok korkuyorum. Hala korkumu aşamadım ama P K X D'de balıklar...
Benim balıklarla ilgili bir tane travmam var. O yüzden yok.
Ya benim travmam yok ama şey, ben şeyden korkuyorum küçüklüğümden beri. Ama öyle bir şey olmayacağını bildiğim halde yani dokunamıyorum. Hatta bir keresinde dokunmayı denedim. Böyle hayvan az kalsın boğuluyordu yani. Ben böyle elimi denize sokmuştum. Hayvan yemek zannetti onu. Böyle elimi tam emecekti. Yanlışlıkla sudan çıkıyordu az kalsın.
Ay.
Arkadaşlar sunucu bağlandım kesildi. Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme mevcuttur diyor ama yalan söylüyor. Yani güncellediğim, güncellediğiniz zaman hiçbir şey değişmeyecek. Boşuna zaman kaybediyorsunuz.
Evet ya. Bir türlü güncelleyemedim ben.
Ben
Sinirim bozuldu.
şey ben eskiden böyle öyle bir emoji çıktığı zaman her gün güncelleme geliyor zannediyordum iki bin on dokuzda. <laughs>
Ben iki bin yirmide başladım oyuna.
Bu yüzden hep oyunu güncelliyordum. Sonra şey diyordum. Ya güncelleme gelmemiş, dolandırıldım diye üzülüyordum. Hatta ben böyle birine ışınlanırken şey demişti bana. Yeni güncelleme mevcuttur falan filan, bu yüzden ışınlanamıyorsunuz demişti.
Bana da bir tane kuratörün yanına gitmeye çalıştım. Öyle demiştim.
Bu yüzden ben şey demiştim, çok mutlu olmuştum. Vay be, sen olmasaydın yeni güncellemeden haberim yoktu. Ay seni çok seviyorum be canım arkadaşım diyordum. Sonra bir güncelledim, bir baktım. Lan Lan güncelleme gelmemiş dedim. Kendi kendime zor oldum, zor ting.
Joy.
O zaman arkadaşların da çok merak ettiği bir soruyu sana sorabilir miyim tipsiz?
Sor.
Sen neden uzun zamandır ee, arkadaşların en merak ettiği soru şu, hemen söylüyorum. Sen neden
Alya.
sen neden
El, mikrofonu elde koyma. Ses gelmiyor.
tamam. Sen neden uzun zamandır videolara çıkmıyorsun? Söyleyebilir, söyleyeyim mi şimdi?
Söyle.
Sen neden uzun zamandır videolara çıkmıyorsun?
Ee, biz aramızda küçük bir sorun yaşamıştık.
Evet, yani birazcık birazcık kavga birazcık kavga etmiştik ve sonra biz video çekeceğiz, video çekeceğiz dedik ama bir türlü video çekme vaktimiz maalesef ki olmadı.
Ben sonra yani sonradan konuşmaya başladık. Ben tekrar bir tane video yapmıştım. Oradan tekrardan barıştık. Konuşmaya başladık tekrardan daha çok.
Evet, yani artık barıştık.
İşte ben de eskiye geri döndüm.
Yani artık sık sık videolar gelebilecek beraber.
Ee, ya minnoş da keşke olsaydı.
O zaman evet. O zaman diğer merak edilen soruyu soruyorum. Elmas. Elmas'la sen hala sevgili misin? Evet, cevap bekliyoruz.
Kanka sesin gelmiyor.
Hı. Şey, diğer merak edilen soruya geçiyorum. Elmas'tan ayrıldın mı yoksa hala sevgili misin?
Ayrıldım.
Ve zaten Ada <laughs> saçını başını yoldu. Sonra yani tabi Ada'yla arkadaş olduğunuzdan sonra zaten ayrıldınız. Arkadaşlar bu arada tipsizden merak ettiğiniz veya benim hakkımda merak ettiğiniz sorular varsa eğer mutlaka ama mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın.
Ay.
<coughs>
Ne bilirsin belki bir anda soru cevap gelir.
Evet, beraber soru cevap gelebilir arkadaşlar. Sonuçta yani siz merak ediyorsunuz neden yapmadım.
Bu aralar herkes soru cevap yapıyor. Ben de çekeceğim daha. Daha videonun beş dakikasını editleyemedim.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup
Like atmayanı gece korkuturum.
olup yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. <laughs> Tipsiz ya.
Sizleri
Abone de olun yoksa sizi gece döveyim.
Oha tipsiz, tamam yeter. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri
Yorumda yazın ve bizim hakkımızda merak ettiğiniz her şeyi söyleyin. Aa Alya, bir de ben aklıma bir şey geldi.
tamam bekle.
E, günün sorusu bu olsun. Şimdi herkes e, benim hakkımda merak ettiği bir şey sorsun. Ve ilk soru yazanı sabitle.
Evet. Evet, ilk yorum yazanı sabitleyeceğim arkadaşlar. O zaman abone olunduysa, like'lar da atıldıysa, yorumlarda yazıldıysa sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın.